Mısır ve Mısır halkını yaratan Allah'ın adıyla.
Yaşasın Yuzarsif! Yaşasın Yuzarsif!
Yüzarsif, kralın topraklarını çiftçilere bağışlamakla tapınağın nihai zaferi için ön hazırlıkları sağlıyor.
Amon yerine Yüzarsif'in tanrısına tapsaydık ne olurdu ki? Eğer Yüzarsif'i görürsen...
Allah Potifar'a rahmet etsin ve hatalarını bağışlasın.
Bugün tanrıların dileğiyle Yüzarsif'in yenilgi günüdür.
Huremhop iş başına gelir gelmez Yuzarsif'i azledecektir.
Yüzarsif'i Potifar'ın yerine göreve geçmek üzere atıyor ve onu Mısır Azizi olarak selamlıyorum.
Hz. Yusuf bu akşam Kanal 7'de.